İstanbul, fetihle müjdelenen, çağ kapatıp yepyeni bir çağ açan kadim şehir. Güzelliğiyle dillere destan dünyanın başkenti. Ve bu şehri çevreleyen surların öte yanında tarihle yoğrulmuş ve güzelliklerini günümüze kadar saklamayı başarmış Zeytinburnu. Eski dönemlerde burada bulunan zeytinliklerden ismini alan Zeytinburnu, birçok uygarlık ve imparatorluğa ev sahipliği yapmış tarihi bir kent. Denizi, surları, tarihi, yemyeşil parkları, meydanları ve güler yüzlü insanlarıyla Zeytinburnu size mutluluk vaat ediyor. 300 bine yaklaşan nüfusuyla Zeytinburnu'nda modern yaşamla tarih iç içe geçmiş durumda. Burada hangi sokakta gezerseniz gezin karşınıza mutlaka bir tarih çıkacaktır. Merkez Efendi Türbesi ve Tekkesi, 14 dönüm alan üzerine kurulmuş Zeytinburnu Tıbbi Bitkiler Bahçesi, dini ve kültürel özellikleriyle Meryem Ana Manastırı, İstanbul'un en eski mezarlıklarından Kozlu Mezarlığı, İstanbul'un manevi sahiplerinden Seyit Nizam Türbesi, tarihi ve kültürüyle Yenikapı Mevlevihanesi, Zeytinburnu'ndaki kardeşliğin simgelerinden Surp Pırgiç Ermeni Hastanesi, İstanbul'un ilk Türk Camisi Kazlıçeşme Fatih Camii, farklı renklerin bir araya geldiği 15 Temmuz Meydanı. 13 mahallenin her sokağında farklı kültürlerden, farklı yörelerden çıkıp gelmiş insanlara rastlarsınız. Burada herkes dosttur, kardeştir. Ve İstanbul'un en güzel ilçelerinden biri olan Zeytinburnu'na renk katan Edirneliler. Dostlarımızla az sonra buluşacağız ama ilk olarak Zeytinburnu Belediye Başkanı Sayın Murat Aydın'a misafir oluyoruz. Aydın'ın hemşehrilerine bir mesajı var.
Zeytinburnu ilçemiz Türkiye'nin özeti şeklinde bir ilçe. Demografik yönüyle Zeytinburnu ilçemiz değil Türkiye, aslında Türk dünyasının özeti gibi bir yer. Yurt dışından gelenler daha çok hayallerini doğdukları o ülkelerde gerçekleştiremedikleri için ya da üzerlerinde ciddi bir siyasi baskı olduğu için Türkiye'mize, özelde Zeytinburnu'na gelmişlerdir. Ama Anadolu'nun farklı bölgelerinden Zeytinburnu'na gelen hemşehrilerimiz de hayallerini gerçekleştirmek için buralara gelmişlerdir. Onun için ben kendimin Türkiye'nin en şanslı ilçe belediye başkanı olduğuna inanıyorum. Trakya'dan Serhat şehri Edirne'den Zeytinburnu'muza gelip yerleşmiş olan sevgili hemşehrilerim ama özelde Roman kardeşlerim. Biz istedik ki Anadolu'daki kültürümüz, Zeytinburnu'nda yaşayan hemşehrilerimizin geldiği coğrafyalardaki kültürümüz unutulmasın, büyük kültürümüze, ülkemizin kültürüne katkı vermeye devam etsin. Biz burada ürettiğimiz hizmetleri halkımızdan aldığımız destekle gerçekleştiriyoruz. Sizlere müteşekkiriz. Çok çok teşekkür ediyorum.
Kültürleri ve yaşamlarıyla Zeytinburnu'na renk katan Edirneli hemşehrilerimizin bir araya geldiği derneklerindeyiz şimdi. Burası da tıpkı Anadolu gibi içten, samimi ve sıcacık.
Derneğimizin kuruluş amacı sadece çocuklarımızın eğitimi, Kur'an kursları ve halkımıza daha iyi yararlı olabilmek için derneğimizi açmış bulunmaktayız. Zeytinburnu'nda yaşamaktan tabii ki memnunuz. Zeytinburnu metropol bir ilçemiz. Zeytinburnu'ndaki iş olanakları daha fazla. Bilhassa tekstil üzerine bayanlarımız çalıştıkları için o yüzden Zeytinburnu'nu daha çok önemsiyoruz. Zeytinburnu Belediye Başkanımıza, başkan yardımcılarına ve yöresel günlerde emeğe geçen bu belgeseli hazırlayan arkadaşlarımıza Zeytinburnu Romanları adına teşekkür ediyor ve saygılarımızı sunuyorum.
Dernekten çıkıyor ve Edirne'ye doğru yola koyuluyoruz. Gözümüzün önünde hayallerle. Osmanlı Devleti'ne başkentlik yapmış, Mimar Koca Sinan'ın en muhteşem eserlerinden Selimiye Camii'ni içinde barındıran, adeta açık hava müzesi olan Serhat şehri Edirne'deyiz. Toplam 402.537 nüfusa sahip Edirne, Enez, Havsa, İpsala, Keşan, Lalapaşa, Meriç, Süloğlu ve Uzunköprü ilçelerinden oluşuyor. Zeytinburnu'ndan Edirne'ye gitmek için karayolu kullanmak zorundasınız.
240 kilometrelik yolu yaklaşık 2 saatte alarak bu tarihi kente ulaşmak mümkün. Marmara'nın yaz aylarında sapsarı ayçiçek tarlalarıyla renklenen, geçmişten günümüze tarihin sırlarını keşfedebileceğiniz doğal açık hava müzesi Edirne'yi vakit kaybetmeden gezmeye başlayalım. Edirne, ülkemizi Avrupa'ya bağlayan konumuyla stratejik öneme sahip. Meriç, Arda ve Tunca nehirlerinin bereket saçan düzlüğünde kurulan tarihi şehir, Trakya bölgesine dair pek çok tarihi ve kültürel mirasa ev sahipliği yapmanın haklı gururunu yansıtıyor. Bünyesinde tam 612 tarihi eser barındıran Edirne'ye uzanıyor ve tarihle iç içe bir gün yaşıyoruz. Şehirdeki ilk durağımız Edirne Müzesi. Edirne Müzesi, arkeoloji müzesi özelliğinin yanı sıra sergilenen değerli etnografik eserler ve mezar taşlarıyla zengin bir müze konumundadır. Selimiye Camii'nin avlusunda bulunan Darül Hadis Medresesi'nde bulunan Edirne Müzesi, zengin bir sergi sunduğu için şehirde başka bir müze kurulmasına gerek kalmamış. Müze, Ankara Etnografya Müzesi ile Topkapı Sarayı Müzesi'nden gelen değerli eserlerle iyice zenginleşmiş. Edirne Müzesi gezimizi tamamladıktan sonra sabırsızlıkla Selimiye Camii'ne ilerliyoruz. Osmanlı mimarisinin en önemli eseri olan Selimiye Camisi ile karşı karşıyayız. Mimar Sinan'ın meşhur sözünü tekrar edelim. Çıraklığımı İstanbul'daki Şehzade Camii'nde yaptım. Kalfalığımı da Süleymaniye Camii'nde tamamladım. Fakat bütün gücümü Selimiye Camii'nde sarf edip ustalığımı ayan ve beyan ettim. İçinde birçok mesaj saklanan caminin tek kubbeli olması Allah'ın birliğini simgelerken, cami pencerelerinin 5 kademeli oluşu İslam'ın 5 şartını simgeler. Bir de vaaz kürsülerinin 4 tane oluşu da İslam'da yer alan 4 mezhep olduğunun bilgisini gizler. Cami ile ilgili çokça hikaye mevcut. En bilineni Ters Lale. Caminin müezzin mahfilinin mermer ayaklarından birinin altında ters bir lale motifi göze çarpar.
Rivayete göre caminin inşa edileceği alan önceden bir lale bahçesidir. Ancak bahçenin sahibi burayı satmak istememiştir. En sonunda camiye bir lale motifi konulması şartıyla arsayı satmıştır. Mimar Sinan da lale motifini ters olarak yapmıştır. Lale motifi bu arsada bir lale bahçesi olduğunu, ters olması ise sahibinin tersliğini temsil etmektedir. Caminin etrafında bulunan Sokullu Hamamı, medrese, caminin altında yer alan Arasta Çarşısı da mutlaka görülmelidir. Selimiye'nin muhteşem atmosferinden ayrılmadan hemen karşısında yer alan başka bir tarihi cami olan Eski Cami'ye geçiyoruz. Osmanlı eserleriyle dolu Edirne'nin bizim için en sıradışı mekanlarından biri olan Eski Cami'ye hak ettiği özel ilgiyi göstermek istedik. Edirne Eski Camii girdiğimiz andan itibaren bizi oldukça etkiledi. Dışarıdan sade, tarihi bir cami gibi görünürken içerisine girdiğimizde hayran kaldık. Osmanlı'nın Fetret dönemi içinde 1403'te inşasına başlanıp 1414'te tamamlanan Edirne Eski Camii'nin en önemli özelliği neredeyse tüm iç duvarlarına yayılmış hat yazmalarıdır. Zamana direnen, tarihi dokuyu üzerinde taşıyan duvarların üzerindeki simsiyah yazılar vurucu ve inanılmaz güçlü bir atmosfer oluşturuyor. Eski caminin önemli bir özelliği de duvarında Kabe'den getirilen bir taş bulunması. Eski camideki bir başka kutsal kabul edilen nokta da vaaz kürsüsü. Hacı Bayram Veli Hazretleri 2. Murat zamanında bu kürsüden vaaz etmiş. Günümüzde de cami görevlileri saygılarından dolayı bu kürsüyü kullanmıyorlar. Dedik ya, Edirne şehir merkezi tam bir açık hava müzesi diye. Şimdi de eski camiden çıkıyor, hemen karşısında bulunan Üç Şerefeli Camii'ye geçiyoruz. Bu cami Sultan II. Murat tarafından yaptırılmış ve 1447'de tamamlanmıştır. Bu caminin ayakları felçli olan Konyalı bir mimar tarafından yaptırıldığı söylenir. Bu camiye Yeni Cami, Cami-i Kebir denildiği gibi halk Üç Şerefeli Büyük Minaresinden dolayı Üç Şerefeli Camii olarak da anmaktadır. Şehir merkezinden biraz uzaklaşıyor ve Şükrü Paşa Anıtı'na gidiyoruz. Buradaki anıt ve Balkan Savaşı Müzesi 1913 Balkan Savaşı ve şehitlerin anısına yapılmıştır. Yokluk içinde Edirne'yi savunan Şükrü Paşa'nın mezarı getirtilmiş ve bir anıt yapılmıştır. Anıtla birlikte burada bulunan tabyada Balkan Savaşları'nı anlatan ve Edirne halkının elinde bulunan eşyalardan oluşan bir müze oluşturulmuştur. Edirne denince akla ilk gelen yerlerden biri Meriç'tir. Bulgaristan'dan doğup Edirne'yi geçen ve Ege Denizi'ne dökülen Meriç Nehri, Türkiye'nin Bulgaristan ve Yunanistan'la doğal sınırını oluşturuyor. Özellikle bahar aylarında çiçeklerin sardığı nehir bir renk cümbüşüne dönüşüyor. Üstelik akşam vakitlerinde güneşin batış anının mükemmel göründüğü Meriç Nehri'ne ziyaretçi akını hiç durmuyor. Nehir üzerindeki köprüde durup gün batımının muhteşem güzelliğini izlemek gerçekten harika. Meriç Nehri'nin diğer kardeşi de Tunca Nehri'dir. Edirne'nin güzelliğine güzellik, bereketine bereket katan Tunca Nehri'nin kıyısında bir şifa merkezi olan Yıldırım Bayezid Külliyesi'ndeyiz. Burası Edirne'nin en önemli yapıtlarından biri. Cami, tıp medresesi, imaret, darüşşifa, hamam, mutfak, erzak depoları ve diğer bölümleriyle geniş bir alana yayılmıştır. Sultan II. Bayezid tarafından 1484-1488 yılları arasında yaptırılan külliye, küçüklü büyüklü yüze yakın kubbeyle örtülüdür. Külliye bütünüyle kültür tarihi yönünden önemlidir. Padişah II. Bayezid tarafından kurulan bu külliyenin temel amacı Edirne'ye bir darüşşifa yani hastane kazandırmaktır. Sitenin ana merkezi Darüşşifa olup tabhane yani misafir ve dinlenme yeri, tıp medresesi, cami, imaret, hamam, un değirmeni, sübyan mektebi, mehterhane gibi üniteler Darüşşifa'yı destekleyen yapılardı. Külliyeyi gezerken Osmanlı'nın geçmişimizin aydınlık sayfalarına nasıl eriştiğine bir kere daha şahit olma imkanını buluyoruz. Şehir merkezine geri dönüyoruz. Edirnelilerin daha çok Kapalı Çarşı adıyla andıkları Ali Paşa Çarşısı, Kanuni Sultan Süleyman'ın son yıllarında 4 yıl kadar sadrazamlık yapan Hersekli Semiz Ali Paşa tarafından 1569 yılında Mimar Sinan'a yaptırılmıştır. Çarşının en önemli özelliği kemerlerinin kırmızı beyaz taştan yapılmış olmasıdır. Edirne'nin ticari hayatı bakımından yerli yabancı turistlerin akınına uğrayan Ali Paşa Çarşısı'nda 130 dükkan bulunmaktadır. Edirne'nin alışveriş yapmak için bir diğer önemli noktası da Bedesten Çarşısı'dır. Burası eski camiye gelir temin etmek için Çelebi Sultan Mehmet zamanında 1417-1418 tarihleri arasında yaptırılmıştır. Erken Osmanlı dönemi çarşılarının ayakta ve kullanılır durumdaki en ilginç örneklerindendir. 14 kubbeli bir yapıdır ve 4 cephesinde 54 dükkan bulunur. İçinde değerli eşya alınıp satılan yer anlamına gelen Bedesten için Evliya Çelebi Seyahatnamesi'nde burada Mısır hazinesi değerinde olan elmas ve mücevherler zengin tacirlerin dolapçıklarında gözleri kamaştırır, çarşıyı 60 gece bekçisi bekler şeklinde yazmıştır.
Edirne'de bulunan Sarayiçi Balkan Savaşı Şehitliği, yıl içerisinde şehre gelen birçok turistin gezi noktalarından birisi. 1912-1913 Balkan Savaşı sırasında vatan topraklarını savunan 300 bin askerin anısına ve aynı zamanda 1913 senesinde saray içinde aç ve susuz bırakılarak ölen 20 bin askerin anısı için inşa edilmiş. 1939 yılında ise şehitliğe Balkan Şehitler Anıtı inşa edilmiş. Osmanlı döneminin yapılarından olan Adalet Kasrı'na gidiyoruz şimdi de. Edirne Sarayı'nın bir parçası olan kule, Sarayiçi semtinde bulunuyor. Osmanlı Devleti'nin en uzun tahtta kalan padişahı Kanuni Sultan Süleyman tarafından sarayın bulunduğu yere ekletilmiş. Mimar Sinan eserlerinden biri olan Adalet Kasrı, kanunların yazıldığı yer olarak kullanılmış. Şimdi de 1361 yılından bu yana kesintisiz devam eden Kırkpınar güreşlerinin yapıldığı meydana geçiyoruz. Edirne'nin geleneksel yağlı güreşi Kırkpınar, yalnızca bir güreş olayı değil, kentte yaşamı da değiştiren bir organizasyon. Yağlı güreşlerin başlangıç hikayesi ise çok ilginç. Orhan Gazi'nin Rumeli'yi ele geçirmek amacıyla düzenlediği seferler sırasında kardeşi Süleyman Paşa 40 askerle Domuzhisarı üstüne yürür. Seferin başarılı olmasından sonra geri dönerler. Bu sefer sırasında gruptaki askerler mola verdikleri her yerde güreşe tutuşur, iki asker arasındaki bir müsabakada kazanan olmaz. Sabahtan akşama kadar süren güreş sonrasında askerler nefessiz kalarak yere yığılır ve orada can verirler. Arkadaşları da onları bir incir ağacı altına gömer. Yıllar sonra çıktıkları bir başka seferde incir ağacının altında akan bir pınar görürler. Halk orada yatanların kırklardan yani ermiş olduğuna inanır. Yöreyi Kırkpınar diye adlandırır. Bu durum zamanla gelenekselleşmiş ve Kırkpınar yağlı güreşlerine dönüşmüştür. Edirne'nin tarihi ilçelerinden Uzunköprü'ye geçiyoruz şimdi de. Buraya ismini veren yine her tarihi eserde olduğu gibi hikayesi olan bir yapıdır. Padişah II. Murat, Varna seferinden dönerken su taşkınları nedeniyle Ergene Nehri'ni geçememiş ve buraya bir köprü yapılmasını emretmiştir.
Bu emir üzerine 1425 senesinde inşaata başlanmış ve inşaat 1444 senesinde sona ermiştir. 18 senede tamamlanan bu eser 1293 metre uzunluğunda, 5,5 metre genişliğinde ve 174 kemerli olarak yapılmıştır. Köprü, Cisri Ergene adıyla bugünkü ilçenin kurulmasına başlangıç teşkil etmiş ve aynı zamanda adını da vermiştir. Gelelim Edirne'nin eşsiz lezzetlerine. Buraya gelince mutlaka Edirne tava ciğeri yemelisiniz. İncecik hazırlanmış ciğerlerin kızarırken çıkardığı ses sizi sofraya davet ediyor. Yanında acı kırmızı biber ve buz gibi bir ayranla Edirne ciğeri yemeye doyamayacağınız bir lezzet. Edirne mutfağı genellikle Osmanlı saray mutfağının lezzetlerini yansıtan bir mutfak kültürüne sahip. Günümüze kadar gelen etli yemekler, hamur işleri ve tatlılar bu lezzetlerin en önemli parçaları. Etli yemeklerde damat paçası, ciğer sarma, papaz yahnisi en bilinenlerden. Ayrıca Edirne'den meşhur badem ezmesi, aynalı süpürge, mis sabunu alıp sevdiklerinize hediye edebilirsiniz. Böylece Edirne gezimizin sonuna geldik. Bu tarihi şehirde adeta Osmanlı'dan günümüze bir yolculuk yaptık. Şimdi yavaş yavaş Zeytinburnu'na dönüş yoluna koyulma vakti. Aklımızda derin hatıralar bırakan bu mükemmel şehre veda ediyoruz. En kısa sürede yeniden gelebilmek ümidiyle.